Afiyet olsun. Herkes karnını doyursun. Pilavı iyi kaşıklayın. İçine altınlar koyduk. Bakalım kimlere çıkacak. Daha tatlılar da gelecek.
Ömrünüze bereket sultanım, sağ olun.
Hürrem Sultan yine bizi düşünmüş.
Ay bak işte benim kaşımda altın var.
Bende de var.
Gülnihal, Mehmet'i getir buraya.
Mehmet Mustafa ile beraber hocanın yanında. Abisini görmek istedi. Birazdan alırım.
Gülnihal, gel al Mehmet'i.
Neden senin yanında oğlum?
Şehzade Mustafa'yı almaya gittim. Mehmet'i görünce de getireyim dedim.
Anne o bana kızdı.
Bir daha Şehzade Mehmet'in yanında görmeyeceğim seni. Benim oğluma da şehzade diyeceksin. O dilini keserim.
Benim asıl görevim Mustafa Şehzademin gönlünü hoş tutmaktır.
Sen kimsin de şehzadeleri ayırıyorsun? Üstüne bir de kızıyorsun.
Hürrem Hatun.
Sultan diyeceksin. Çekil karşımdan. O fare suratını bir daha görmek istemiyorum. Kuyruğuna basmadan çek git. Ne duruyorsun hala? Defol.
Neyin var?
Midemi üşütmüşüm validem.
Hiç dikkat etmiyorsun. Bir şey yediğin de yok. Çok zayıf kaldın. Hadi iç çorbanı, iyi gelir. Mehmet, küçük aslanım benim, gel. Gel, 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 gel.
Validem, afiyet olsun.
Hürrem, bir şey mi oldu?
Hayır. Ben hatırınızı sormaya geldim validem.
Eksik olma. Gel hadi otur, birlikte yiyelim.
Hünkârımın göz nuru. Dün gece hünkârımız hediye etti. Lale. Hanedanı temsil edermiş.
Güle güle kullan.
Sağ olun validem.
Sultanımın midesi için nane limon kaynattılar.
Geçmiş olsun. Hasta mı oldun?
Midesini üşütmüş.
Yazık. Hekime göstermek lazım.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, şeref verdiniz. Sizin gelmenizi hiç beklemiyordum. Hazırlıksız gördünüz beni.
Telaş etme.
Gülnihal, Selim'i yanına al, öyle git.
Gel yanıma. Sen her halinde güzelsin. Çok mu heyecanlandın beni karşında görünce? Hı?
Evet. Kulağım kalbimin sesini duyuyor. Güm güm.
Yaklaş. Kalbinin sesini dinlemek istiyorum.
Kapıda bekleseydim ben, hünkârımız bir şey ister belki.
Bekliyor biri zaten. Sen Mihrimah'ı uyut, sonra gelirsin. Ben Mehmet'e bakacağım.
Selim ne olacak?
Uyuyor zaten.
Allah rahatlık versin. Rüyanda beni görmeni istiyorum.
Hayır. Gitme. Ben rüya istemiyorum. Seni istiyorum.
Yarını bekle.
Selim, şehzadem.
Ne var yine? Esma Hatun, ne oldu? Ne oldu söylesene. He.
Ne olmuş? Anlamadım ki.
Yahu ne oldu söylesene.
Kızlar ne oluyor burada? Sümbül Ağa, şehzademiz.
Esma! Esma niye buradasın? Esma!
Şehzadem.
Eyvahlar olsun. Gülnihal! Gülnihal, Gülnihal aç gözlerini.
Ne oluyor burada? Gülnihal! Yaşıyor mu?
Bilmiyorum. Zavallım kim yaptı bunu?
Öldürdüler onu. Sen beni ya!
Hadi dayan Gülnihal. Dayan, kurtaracağım seni.
Beni öldüreceklerdi Nigar. Bu kan benim kanım olacaktı.
Hürrem Sultan yeter. Çıkalım buradan haydi.
Aman Allah'ım.
Validem, beni öldürmek istiyorlar. Katiller.
Sakin ol. Nigar anlat hemen. Ne oldu?
Ben hamamdaydım. Hürrem Sultan da hamama geldi. İşimiz bitti döndük. Bir de gördük ki Gülnihal cansız yatıyor.
Ölmüş mü?
Hürrem ağlama, geçti. Çocukları al, hemen benim daireme gidiyoruz. Daye, sen de git Gülnihal'in durumunu öğren. Mahidevran'la Mustafa'ma da baksınlar. İyiler mi öğrenin. Hadi. Hürrem, yavaş, sakin. Aklına mukayyet ol. Burada hiçbir şey olmaz sana. Çocukları düşün.
Hünkârımı görmek istiyorum. Haberi olmalı.
Otur yerine. Aslanımı bu saatte uyandırıp tedirgin etme. Sabah ilk iş haberdar ederiz. Nigar, çık söyle. Ağalar da gece boyunca kapıdan ayrılmasınlar.
Sultanım, Gülnihal yaşıyor. Hekimler ellerinden geleni yapıyorlar lakin durum ağır.
Mahidevran'la Mustafa'ya baktın mı?
Şimdi baktım ikisi de uyuyor. Belli ki olanları duymamışlar.
Allah'ıma şükürler olsun. Döşekleri serin. Herkes burada kalacak.
Nasıl durumu?
Ne lazımsa yaptık sultanım. Kendine gelmesini bekliyoruz.
Maria. Zavallı Maria. Sakın beni bırakma. Sevindirme düşmanlarımızı. Bu neden burada?
Dün gece merdivenlerden yuvarlanmış.
Gülşah. Korkma benim.
Ben...
Merdivenden düşmüşsün.
Vah vah vah. Yazık sana. Ne oldu da düştün?
Birdenbire oldu. Koşarken ayağım takıldı, düştüm.
Hadi elinizi çabuk tutun. Odanın her yanı tertemiz oldu. Birazdan biter.
İyi.
Gülnihal nasıl olmuş?
Ölü gibi yatıyor. Zavallı. Benim yüzümden can verecek. Ha? Gülşah da şifahanedeydi. Yüzü yara bere içinde. Merdivenden düştü diyorlar. Ama yalan. Git şunun doğrusunu öğren bana.
Ben de o düşmede bir bit yeniği olduğunu düşünüyorum.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hürrem.
Süleyman. Beni öldürmek istiyorlar. Hem de benim dairemde, benim yatağımda.
Her şeyden haberim var. Sakin ol Hürrem.
Hürrem, ben de sana geliyordum şimdi. Nasıl oldun, iyi misin?
Çok şükür, ölmedim.
Sultanım, müsaadenizle daireme gidiyorum.
Tamam Mahidevran, sen git.
Sultanım, bir geçmiş olsun demek yok mu?
Geçmiş olsun.
Size de. Malum, Gülşah düşmüş. Ayşe Hatun'un katili aramızda dolaşıyor. Herkes canından korkar oldu.
Öyle. Ama siz korkmayın. Sizi koruyan çok.
Mahidevran, sen dairene dön. Ben sonra uğrayacağım sana. Hürrem hadi. Üzülme artık. İbrahim Paşa bir an evvel bulacaktır o katili.
Bulur tabii. Neyse. Geldiğin için sağ ol. Sen yokken bu haremde çok yalnız kaldım. Konuşacak kimse yok.
Ne zaman istersen gel. Çekinme. Mihrimah. Gel. Mehmet.
Selim. Canım benim. Maşallah. Çok yakışıyor eline bak. İnşallah yakında kendi çocuğunu kucağına alırsın.
İnşallah.
Sultanım, Mahidevran'a ne olmuş? Yüzü nasıl kötüydü öyle?
Olanlara çok üzüldü. Bir hayli korkmuş.
Nasıl uyudular hemen. Melek gibiler. Allah korusun yavrularım. Hadi sen de uyu Hürrem, dinlen.
O katil haremde dolaşırken nasıl uyuyacağım?
Rahat ol. Bütün tedbirler alındı. Benim yanımdasınız.
Tek ümidim Gülnihal. İnşallah bir an önce kendine gelir. Belki yapanı da görmüştür. Süleyman, çok korkuyorum. Acaba kim yaptı? Benim ölümüm kime fayda ki? Kim bana bu kadar düşman? Önce zehirlendim, şimdi de bu.
Sakin ol Hürrem. Düşünme bunları. Haydi.
Sultanım.
Nigar, nereye kayboldun sen?
İşlerim vardı. Şifahaneden geliyorum.
Sakın öldü deme.
Allah'a çok şükür kurtuldu. Gülnihal kendine geldi.
Hemen gidip görelim. Katili görmüş mü?
Vallahi ben bir şey duymadım.
Esma, çocuklara bak. Yürü Nigar, hemen gidelim. Gülnihal. <laughs> Ben sana hep dua ettim. Şükür kabul etti Allah.
Gülnihal, sana bunu kim yaptı? Söyle. Verelim cezasını.
Ben görmedim. Bilmiyorum.
Nasıl oldun Gülşah?
Daha iyiyim sultanım.
Sultanım, senin cariye pek üzgün. Malum, yine beceremedi.
Sen ne demek istiyorsun? İftira atıyorsun. Yalan söylüyorsun. Yeter artık. Masum olana nasıl böyle dersin? Senin hiç mi vicdanın yok? Kötülük yapmaktan vazgeçmeyecek misin hiç?
Sultanım, sakin olun, bağırmayın. Size yakışmıyor. Burada hastalar var.
Şimdi de melek mi oldun? Sen ne zamandan beri hasta düşünür oldun? Kötüsün. Zalimsin. Bunu da herkes biliyor.
Sümbül Ağa, Nigar Kalfa. Hürrem Sultan'ı çabuk götürün buradan. Seyretmeyin. Lütfen sultanım. Susun.
Sultanım, hadi gidelim.
Sultanım. Haydi.